Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kolay bir yemek tarifimiz var. Kilis tava yapacağım. Şöyle tarifini de sizlerle paylaşmak istedim. Burada 700 gram tek çekim kıymam var. Yağlı kıymamız. 5 adet sivri biberim var. Bunları doğrayıp robotuma atacağım. Bizler bu asıl bu tarif zırhla yapılıyor ama zırh kıyması her zaman bulamadığımız için tek çekim kıyma aldım. 5-6 adet sivri biberimi şöyle robotuma koyacağım. Bir adet de kırmızı kapya biberim var. Onu da doğruyorum. Çok aşırı çekmeyeceğim ama böyle ufalsın. Bunu çekelim. Biberlerimi çektim. Kıymama ilave ediyorum. Soğanımı bölüp robotuma atacağım. Aynı şekilde çekeceğim. Çok sulandırmadan. Soğanımızı da ilave ediyoruz. Maydanozumu elimde doğrayacağım. Yarım demet maydanozum var. Çok böyle rengini değiştirsin istemediğim için çok ufalmasın. Görüntü önemli. Doğradığım maydanozumu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Tabi tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi iyice yoğuracağım. Kıymamız yağlı olduğu için artık yağ koymanıza gerek yok. İyice yoğurduğum kıymamı şöyle bugün kare tepside yapmak istedim. Tepsime koydum. Altını yağlamanıza gerek yok. Dediğim gibi kıymamız yağlı. Şöyle iyice düzelteceğim. İyice düzelttikten sonra şöyle göz kararı 3'e böleceğim. Dilimleyeceğim. Şöyle. Bu toparlanacak piştikten sonra şöyle hafif ben bıçağımla aralarını açıyorum. Buralara domates, soğan, biber koyacağım. Evet, şöyle dilimlediğim soğanlarımı aralarına yerleştiriyorum. Az çok yapmak size kalmış. Bu tarafına da domates alacağım.
Tam yaza yakışır bir yemek, hafif ve güzel oluyor. Taraflarına da sivri biberlerimden koyacağım. Şöyle. Bu taraflarına da böyle tam göstermek istiyorum. Domates, biber, soğan yerleştirdik. Şimdi ben fırınımı açacağım arkadaşlar. 200 ya da 180'e açacağım. Çok da aşırı sıcak olmasın. Birden böyle pişip kurutmasın ve alt tabanı aşağıya daha yakın olsun ki alttan böyle güzel kızararak pişsin. Artık üzerine hiçbir şey koymaya gerek yok. İsterseniz patates falan koyan oluyor, patlıcan koyan ama orijinali bu. Ben de böyle yaptım. Şimdi fırınımıza veriyoruz. Dalgın kafam, bir şey unutmasam olmuyor. Şu ortasında. Şöyle birer tane. Dediğim gibi bayağı küçüleceği için şöyle bir dilimliyorum. Piştikten sonra da dilimleyebilirsiniz. İsterseniz bu aralara da konulabilir. Tamamdır. Fırına gitmeye hazır. Evet, işte yemeğimiz pişti ve enfes oldu. Gerçekten şahane kokuyor. Bakın son durum böyle. Şahane bir yemek, deneyin. Deneyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.